Herkese merhaba, futbol tutkunları. Bugün sizlerle Real Madrid'in FIFA Kulüpler Kupası H grubundaki ikinci maçında Pachuca'yı 3-1 yendiği muhteşem karşılaşmayı konuşacağız. Ve tabii ki bu maçın yıldızı milli gururumuz Arda Güler. İlk 11'de sahaya çıktı, harika bir gol attı ve İspanya'yı adeta salladı. Hadi maçın detaylarına dalalım. Maç Kuzey Carolina'daki Bank of America Stadyumunda oynandı. Real Madrid, teknik direktör Xabi Alonso'nun güveniyle maça hızlı başladı ve Arda Güler ilk 11'deki yerini aldı. Ama işler erken karıştı. Daha 7. dakikada Raul Asensio kırmızı kart görünce Real Madrid 10 kişi kaldı. Buna rağmen takım pes etmedi. 35. dakikada Jude Bellingham şık bir golle skoru 1-0 yaptı. Ve asıl şov 43. dakikada geldi. Gonzalo'nun nefis pasında topla buluşan Arda Güler uzak köşeye müthiş bir vuruş yaptı. Ve skor 2-0 oldu. İlk yarı bu sonuçla bitti. İkinci yarıda tempo devam etti. 70. dakikada Federico Valverde farkı 3'e çıkardı. 3-0. Pachuca 80. dakikada Montiel'in golüyle skoru 3-1'e getirse de Real Madrid maçı rahat bir şekilde kazandı. Maç sonrası Arda Güler mikrofon başına geçti ve duygularını paylaştı. Çok mutluyum. Zor bir maçı kazandık. 10 kişi kalmamıza rağmen takım inanılmaz bir mücadele verdi. Gol attığım için ayrıca sevinçliyim. Hocamın bana güveni sahada motivasyonumu artırıyor. Sürekli iletişim halindeyiz. Benden neler istediğini biliyorum. Her şey yolunda. Golünü tarif ederken de Bellingham'ın golüne gönderme yaptı. O sağla kontrol edip solla vurdu. Ben solla kontrol edip sağla vurdum. Trent'in harika pası ve Gonzalo'nun akıllıca dokunuşuyla golü buldum. Çok mutluyum. Arda'nın performansı İspanya'da deprem etkisi yarattı. Teknik direktör Xabi Alonso'yu, taraftarları ve İspanyol basınını resmen büyüledi. Marca gazetesi şöyle yazdı. Arda Güler için turnuva daha iyi başlayamazdı. Ancelotti döneminde özlediği lider rolü aldı ve daha fazla süre alması gerektiğini kanıtladı. AS gazetesi ise Real Madrid Arda'nın ilk 11'ine girmesiyle toparlandı. Onun dinamizmi takımı bambaşka bir seviyeye taşıdı. Bellingham ve Vinicius parladı, Trent etkiliydi, Gonzalo da asistiyle göz doldurdu, dedi. Mundo Deportivo da Arda'yı yere göğe sığdıramadı.
Xabi Alonso, Al Hilal maçındaki performansını ödüllendirdi ve Arda hocasını yanıltmadı. Golüyle maçı koparan kilit isim oldu. Vazgeçilmez. Tribünlerdeki efsaneler de ayakta alkışladı. Real Madrid'in unutulmaz isimleri Santiago Salori, Roberto Carlos ve Michel Salgado Arda'nın golünden sonra uzun süre alkış tuttu. Sosyal medyada ise tam bir Arda çılgınlığı yaşandı. Bir taraftar Arda sahada adeta bir büyücü derken bir diğeri Xabi Alonso umarım Arda'yı artık her maç ilk 11'de oynatır yorumunu yaptı. Sizce Arda Güler bu formuyla Real Madrid'in vazgeçilmezi olur mu? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yay.